Bugün Rize'nin Çayeli ilçesinde hayırlı bir iş için toplandık. 11 aylık bir bebeğimiz var. SMA hastası, doğduğundan 9 gün sonra tanısı kondu. SMA tip 1, ölümcül kas hastalığı. Bugün bununla ilgili bir farkındalık yaratmak için bir kermes programı düzenledik. Çayeli halkı, Çayeli esnafları, hepsi bize destek oldular. Hepsi bize yardımcı oldular. Çayeli halkımız da bizi yalnız bırakmadı. Kermesimiz devam ediyor. Bugün, yarın ve cuma günü devam edecek şekilde planladık kermesimizi. Tüm Çayeli halkımız davetlidir. Herkesi bekliyoruz. Herkesin bir Miran'ımıza desteğin olması bizi çok mutlu edecek. Miran'ı çok mutlu edecek. Miran'ın ailesini çok mutlu edecek. Biz burada bunu başarırsak Miran kazanacak. Miran hayata tutunacak. Abla.
Teşekkür ediyorum canım, sağ olasınız.
Nerede hayır hasenat varsa ben oradayım. Benim için çok güzel bir olay oldu. Arkadaşımın davetlisi olarak geldik, burada bir şeyler, bir katkıda bulunduk. İnşallah gereği yerine gelmiştir.
Biz de esnaf olarak hem vatandaşlarımızı davet ettik. Sağ olsun güzel destek oldu herkes. Çarşamba bugün, Perşembe ve Cuma günü arkadaşlarımızı, Çayeli halkını buraya davet ediyorum. Ben de bir esnaf olarak geldim, destek oldum. Allah razı olsun. Bugün Miran kızımıza ise yarın bize olmayacağı ne malum. Yani böyle şeylere destek olmak lazım. Allah şifasını versin diyelim kız, yani yavrumuzun.
Bu gibi olayların sürekli olması lazım. Buna vesile olanlara da Allah razı olsun. Hayır hasanatta bulunanlar için de hayrun nas men yefeun nas. İnsanlara yardım etsin, Allah da sana yardım etsin. Biz de bu vesileyle gelip burada bir ufak da olsa bu gibi hastalara yardımcı olmamız çok önemli bir şeydir. Allah katında da mükafatlandıracağımızı umuyorum. Sizin bu gibi hastalara devamlılık etmeniz gerekiyor. Aynı zamanda kaymakam olsun, belediye başkanı olsun, işte muhtarlar derneği olsun. Hepsi musamaha gösterir zannediyorum. Gereğini yapmanızı arz ederim.